La oğlum icraat için tamamsınız değil mi? Araba saat 4'te geliyor. Bir aksilik istemiyorum. Ih Bilocan araba geliyor, vur bana. Lan oğlum hayırdır sana bizim semtte şekil yapıyorsun. Seni pis ederim çocuğa. Abicim ayırmayın, arada kaynarsınız diyeyim size. Lan oğlum kimsin lan sen? Bilocan bunlar 7 numarayı. <laughs> La kardeş paraları ne yaptınız?
Al bu 4800 yabancı paralar da benim.
La sen kimsin bizim paramızı iş koyun?
Beğenmiyorsan alma lan o zaman gevşek.
Sana mı soracağım la top? Oğlum sizi pis ederim ha. Seni de abini de kırarım. Yürü Bilocan gidelim. Bir daha hürriyette görmeyeyim sizi. La kardeş bir daha bu toplarla iş yapmayalım. Ne oluyor lan? Lan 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 Bilo'ya kıydılar lan. Gelin lan buraya Bilocan. Kardeşim. Kardeşim alacağım intikamını oğlum senin.